Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere e, Talisca hakkında bir video çekmeye karar verdim. Çünkü şu anda Fenerbahçe'nin en çok yoğun mesai harcadığı durum Talisca'yı takıma transfer etmek. Peki Talisca Fenerbahçe için gerekli bir transfer mi? E, buna dair düşüncelerimi aktarmak istiyorum. E, öncelikle işin evveliyatına, geçmişine gitmek istiyorum. Şimdi tabii ki de Talisca Beşiktaş'a geldiğinde müthiş bir etki performans gösterdi ve herkesin tadını damağında bıraktı ve gitti. Ama o zamandan bu zamana yedi sekiz senelik bir zaman geçti. O Talisca'yı da bu Talisca arasındaki farkı gözlemledi miler? Yani daha doğrusu futbolcunun en sonki performansına, son oynadığı maçlara, fiziksel gücüne hiç baktı mılar? Ben bunu gerçekten çok merak ediyorum. Yoksa ne yazık ki şu anki yönetimin en çok yanlış hareket yaptığı sebeplerden birisi insanların tepkisine göre reaksiyon alıp o şekilde hamleler yapıyorlar ve bu yaptıkları hamlelerin de hemen hemen hepsinde yanlış kararlar alıyorlar ki yine yanlış bir karar alma arifesindeler. Ali Koç başkan olmadan önce Aziz Yıldırım'ın son zamanı ve Ali Koç başkanlık için hazırlanırken şöyle bir e, düşüncesini, fikrini belirtmişti. Yani Fenerbahçe'nin ne kadar hazırlandığını o zamanlar tabii ki de biz de heyecanlanıyorduk. İngiliz bir araştırma şirketine e, takımın eksiği, yanlışı, nerede ne sıkıntısı var hepsini tek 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 araştırdık. Nerede ne sıkıntılar var ve nelerin ne hamleler yapacağımızı biliyoruz ve bu şekilde e, geliyoruz tarzı açıklamalar yapıyordu. Gerçekten bunlar o zamanlar için vizyonu, hayata bakışı, futbola bakışı, e, karizması, imajı hepimizi etkilemişti. Şimdi o zamanlar inkar etmeye gerek yok. Ama şu anki geldiğimiz noktadaki Ali Koç'a bakınca ne yazık ki yine büyük bir hatanın eşinde, yine büyük bir maliyetleri harcamanın eşinde ve yine yanlış yapıyor diye ben düşünüyorum. Bakın, araştırmışsanız futbolcu gerçekten oynamak için geliyorsa, fizik durumu iyiyse, yani kendini tamamıyla futbola verecekse gelsin. Ama şu dakikadan sonra gelse ne olacak ki? Fenerbahçe zaten şu anda şampiyonluktan kopma noktasında, en ufak bir puan kaybında geçmiş olsun. Kaldı ki Talisca sert olmayan bir ligde, e, rahat olan bir ligden buraya gelip de tekrardan eski gücüne kavuşması ne kadar bir zaman alacak? Ne kadar zaman sonra Fenerbahçe'ye katkı sağlayacak? Bu da e, başka bir durum. Bir de şöyle bir şey var. Yani sizin hiç scout ekibiniz yok mu ya? Dünyanın hiç her yerinde araştırabilecek, iyi futbolcu bulabilecek bir potansiyeliniz yok mu ki hep bilindik isimler üstünden gidip böyle hatalar yapıyorsunuz? Veyahut da şu anda Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan durum on numara pozisyonu mu? Bunu da bir araştırmak lazım. Geçen sezon Fenerbahçe Arda Güler'i sattıktan sonra Szymański yerine getirdiğinde Szymański öyle bir çıkış, öyle bir performans göstermişti ki yani herkes hayran kalmış. Hem goller atıyor, hem asistler yapıyor, hem oyundaki enerjik katkısı hemen hemen hepimizin diline bal çalmıştı. Peki şu anki sezonda tabii sezon sonuna doğru performansı düşmüştü. O ayrı bir konu. Ama mesela bu sezona bakıyoruz.
Szymański evet çok kötü bir performans gösteriyor. Ama sadece kötü performans gösteren Szymański mi? Veyahut da İrfan Can geçen sezonun en iyi performans veren futbolculardan birisiydi. Bu sezon İrfan Can Kahveci'nin performansı da çok düşük. İsmail gerçekten geçen sezonun etki bırakan futbolcularından birisiydi. Bu sezon ondan da performans alınamıyor. Acaba sıkıntı futbolcu transferi mi yoksa takımdaki gerileme mi veyahut da bu takımdaki futbolcuların performansındaki düşüklük mü? İlk önce bunu bir araştırmaları lazım. Sıkıntıyı doğru analiz etmeleri lazım. Ona göre gerekirse eğer ki bir teknik direktör kim olursa olsun takımın ivmesini aşağı düşürüyorsa veyahut da oyun sistemi takımda uymuyorsa bazen yol ayrımına gitmeniz gerekebilir. Yani bu şekilde daha zararın üstüne zarara gideceksiniz. Örnek veriyorum. Talisca Fenerbahçe'ye geldi ve Fenerbahçe'de değişen hiçbir şey olmadı. Ki bence tabii şu anda Becao sakatlandı ama mesela geçen sezon Fenerbahçe'nin savunma oyuncuları da çok iyi, sakatlanmayana kadar Becao falan iyi performans gösteriyorlar. Şimdi o kadar transfer yapacaksınız. Savunmaya iki tane futbolcu alacaksınız. E, sol beki futbolcu almayı düşünüyorsunuz. on numarayı futbolcu almayı düşünüyorsunuz. E, belki En-Nesyri, yani takımda yine bir sürü bir sürü paralar harcayacaksınız. Ve bu kadar paraları harcadıktan sonra e, tekrardan aynı bir etkiyi aldıktan sonra bu sefer ne olacak? Takım daha da çok dibe gidecek. Daha da çok ekonomik açıdan buhrana gidecek. Taraftarlar tekrardan mutsuz ve huzursuz olacak ve tekrardan Ali Koç istifa et diye bağıracak. Burada Ali Koç'un doğru bir karar vermesi lazım. Sıkıntı nerede? Sıkıntı takımın içindeki futbolcularda mı yoksa teknik direktörde mi? Bunu iyi bir araştırması, doğru bir karar alması, doğru bir yol çizmesi gerekiyor. Bence sıkıntı şu anda benim gördüğüm kadarıyla teknik direktör ne yazık ki takıma e, uyum sağlayamadı. Teknik direktörle görüşüp hocam bu böyle olmuyor. Ya biz yolları ayıralım veyahut da bu futbolcular o kadar kötümsenecek kadar futbolcular değil. Veyahut da bu futbolcuların performansını tekrardan yukarı çıkarabilecek bir çözüm bulalım tarzı bir yaklaşım göstermeleri lazım. Artık bu sezon şampiyon olamasalar da olamayacaklar çünkü çok büyük maliyetler harcamanın anlamı yok. Yoksa yazık olacak. Gerçekten giden ülkedeki paralar, bu da ister istemez her insanı, yani bir futbol sever ol, olsak da yani ülkeden çıkacak paralar bir ülke vatandaşını üzüyor yani. Bakalım bundan sonraki süreçte Fenerbahçe ki yani bence hata yapacak gibi duruyor. Nasıl bir yol izleyecek bunu bize zaman gösterecek. Tekrardan farklı videolarda karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.